Günaydın. Ay, <laughs> tipe bak. Allah yanaklar. Günaydın.
I should have went the other way.
Tipsiz.
Oh well.
Tıpsız.
Hello.
<laughs> Günaydın. Bugün bu yanımdaki çok iyi bir modda.
My thing.
Öf, gürültü yapmayacaksın bir şeye ya.
Sus.
<laughs> O iyi modda olunca ben de iyi modda oluyorum.
You're still talking.
Yes, I am. I am baba. Um, şu an <laughs> make myself useful.
Make yourself useful.
Bir işe yara diyor bana.
<laughs> uh, you see what I'm doing?
Like, what, what am I supposed to do?
I mean, I'm driving and doing this.
Öf, hush, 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 can't listen.
You could do it.
Sus. Okay. Sabah uyandık. Sabah uyandım, baktım bir çevreme. Dın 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 dın. Her neyse. Hastasıyım kargonun. Ne yapayım? Ee, sabah uyandık. Beyin, paşanın canı Türk kahvaltısı istemiş. Biz bulduk bir tane, hemen girdim. Turkish Breakfast in San Diego yazdım Google amcadan. Ee, bir yer bulduk, Kafe İstanbul'da. İlk defa gideceğiz.
Ah,
Şişir beni. Ne? What?
I went the wrong way. I got to take the other freeway.
G Charlie.
Well, my thing keeps losing, is keeps getting lost.
Nasıl? Okay. Um, you want me to do it?
No, you're filming.
Her neyse. Dur ben şuna yolu bulayım. Size anlatacaklarım var. Ee, Türk kahvaltısı istedi beyimizin canı. Ben de dedim ki yani ben şeker olduğum gün mü istiyor canım bana? Her neyse, baktık menülerine. Normal böyle Türk kahvaltı tabağı var işte.
Use the left two lanes to turn left onto El Cajon Boulevard, then use the left two lanes to turn left onto the I eight oh five South ramp.
Yumurta, domates, e, salatalık, peynir, zeytinli. Bir tabakları var. Böyle menemen falan da var. Onlardan yiyebilirim ekmeksiz. Bal mal da var tabii de onlar artık bu yanındaki gerçekten onlara çok ihtiyacı olan arkadaş yiyecek. O yüzden keyfi yerinde bugün. Bütün sevimsizliğiyle. Yes. Ta Sonra bu gittiğimiz yer downtown'da, böyle biraz okyanusa yakın sayılabilecek bir yer. Dedim yürüyeceğiz. Benimle beraber yürüyeceksin. Ay, keyfe bak, ne mutluluk.
<laughs>
Why are you so happy? Charles!
I love you, baby.
You should reach your destination by ten oh seven A M thousand feet, merge onto I eight oh
I love you. Say it in Turkish. Charlie az önce Türkçe küfrettim.
Oh, seni seviyorum.
five South.
Ben de seni seviyorum.
Çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum Charles. Okay, okay, watch the road.
I am.
Her neyse. <laughs> Şimdi, ha?
Psycho. I love you.
Did you call me psycho?
No, manyak.
Bana psycho diyor pislik. Neyse. Ee, ondan sonra okyanus kenarında yürüyeceğiz.
Continue on I eight oh five South for three quarters of a mile.
Yarım saat. Dedim sen de yürüyeceksin. Yürüyeceğiz. Sonra Charlie'nin teyzesine gideceğiz. Daha doğrusu yemek yiyeceğiz. Eve geleceğiz. Charlie'nin annesi gelip bizi alacak. Hep beraber Charlie'nin teyzesine gideceğiz. Ee, baby shower için orada davetiyelerimizi falan yazacağız. Ona yardım edeceğiz.
In a half mile, use the right two lanes to take exit fourteen for California fifteen South toward California
Sonra okyanus kenarında yürüyüş yapacağız. Sonra eve geleceğiz. Sonra ben akşamüstü işe gideceğim.
Ama yani yürüyüş olacak bugün. Dün yazdığınız, her, dünkü videoma yaptığınız her yorum için teşekkür ederim. Yazdıklarınız, verdiğiniz tavsiyeler için çok teşekkür ederim. Tabii ki tahmin ettiğim üzere çok kafa karıştırıcı şeyler olmuş. Kimisi kesinlikle süt içmemelisin derken kimisi sütten asla kaçınma demiş. Kimisi ekmek her öğünde bir dilim tahıllı, tam tahıllı falan yemelisin derken kesinlikle kimisi ekmek yememelisin demiş ki bu yani beklenir bir şey. Sonuçta bir sürü farklı insan, farklı fikir var. Ve yine söyle, daha önce de söylediğim gibi ben doktorumun ne söylediğini birincil alacağım haliyle. Ama sizin tavsiyelerinizden de ortak genel çıkardığım nokta işte pirinçtir, undur, paketlenmiş gıdalardır, hazır gıdalardır, onlardan uzak durmak. O yüzden çok teşekkür ederim zaman ayırıp yazdığınız için. Bilgen çok e, karamsarsın, çok takıyorsun, çok abartıyorsun diyenlere artık ben yorum bile yapmıyorum. Ee, size bir şey söylemiyorum ben artık. Ama onun dışında e, bana güzel tavsiye verenlere gerçekten teşekkür ederim. Zaman ayırıp yazmanızın kıymeti çok büyük. Gerçekten de öyle. Okey, ümit ediyorum bugün güzel bir gün olacak. Ve e, böyle günümüz başlasın. Downtown'dayız. Ben downtown'u çok seviyorum. Yani çok seviyorum derken buralarda yaşamak istemezdim ama trafikten falan ötürü belki de isterdim.
In one thousand feet, turn right onto Fifth Avenue.
Bilemedim. Ama görüntüsünü seviyorum. Şehir kızı olduğum için şehir olayını seviyorum. Charlie de downtown'dan nefret ediyor. Yani e, çok gelmek falan istemiyor. Park sorunu olduğu için sürekli. Annem inşallah gelirse annemi gezdireceğim buralarda. Vloglarını görürsünüz. İnşallah gelirse.
Turn right onto Fifth Avenue.
San Diego. Mantıklı. Çok mantıklı.
Change the so I can see.
Oh, sorry, you can't see. I'll find a way, I don't care.
It's
Cafe twenty-one. Ah, this is the Azerbaijan cafe.
In six hundred feet, turn right onto Broadway.
Cafe.
yeah.
I'm just saying. Burada bir Azerbaycan kafesi var. Cafe yirmi bir diye. Acayip tatlı. Bu arada bir takipçi, bak şimdi aklıma geldi. Bana şey demişti. Senin Azerileri sevmediğini düşünüyorum falan diye.
Turn right onto Broadway, then turn right onto sixth Avenue.
Asla böyle bir şey yok. Nereden çıktı? Yani bunu, böyle bir şeyi size düşündürecek ne yaptım bilmiyorum ama asla böyle bir şey yok. Aksine çok çok seviyorum. Cidden ben Azerileri çok severim. Bu da YouTube'dan falan çok önceye denk geliyor.
Turn right onto sixth Avenue, then your destination will be on the left.
Bir kez bir şey konuşuyorum ben. Keseceksin ben konuşurken. Kestin mi? Kes, güzel. Ee, bizim Türkiye'de yaşarken annemin şirketi vardı ve orada bizim Azeri e, bir çocuk çalışıyordu yanımızda ve ben o kadar çok severdim ki onu.
Your destination is on the left.
Her neyse, Azerileri çok severim ben. Yanlış şeyler düşünmeyin. Bu Azerbaycan kafesi Kafe yirmi birde e, böyle biraz tabii şey yani Amerikan Americanized olmuş bir yer ama böyle güzel bir yer. Çalışanları falan da çok tatlı.
Is there spots?
Gerçi çalışanların çoğu gay ve Azeri değiller.
Oh no, it's not.
<laughs> Normal Amerikalı çocuklar ama süper tatlılar. Sahipleri Azeriymiş sanırım. Böyle bu da size tatlı bir anım. Gerçekten çok umurunuzda şu an söylediğim şeyler. Where is it baby?
It's back there. We passed it, but I'm looking for a parking spot.
Aa, şimdi Bir yeri geçmişiz ama şu an park yeri bakıyoruz her zamanki gibi.
Is these people can't park? Unless I park in here, but then we gotta pay.
Yes. Bir de parking çok pahalı burada. Yemek yemeye gidiyorsunuz. on beş yirmi dolar park ücreti veriyorsunuz. Üzücü. Can't you hear?
Yeah. Now it's even white.
Okay. Downtown. Amerika'ya ilk geldiğim zamanlarda Chula Vista diye bir yerde yaşıyorduk. Böyle bayağı uzak bir yer. Ve gezmek, işte bara gitmek, kafeye gitmek, değişik yerlere gitmek istersek hep downtown'a geliyorduk İbo'yla. Buranın da çok iyi hatırlıyorum. İlk geldiğim ilk iki üç ay burada sokaklarda gezip binalara bakıyordum. Gerçek mi bu, ben Amerika'da mıyım diye. Bu da hani böyle çok büyük bir Amerika hayranlığım olduğundan değil. Hiç hayatım boyunca olmadı. Ama ne, yani Fransa'ya da gitsem bakardım. Azerbaycan'a da gitsem bakarım. Hani kendi ülkem, daha önce ülke dışına çıkmamış olduğum için hiç tanımadığım bir yere gidip böyle sokaklarda ağzım açık dolaşıyordum. İlginç bulduğum için. Buraya her gelişimde o günler geliyor aklıma. Seviyorum mesela.
Turn left onto Market Street, then turn left onto seventh Avenue.
Bunu yap Charlie. Hanım ağzına diyorsa onu yap. Charles.
Turn right onto fifth Avenue.
Turn right on the Fifth Avenue, Charles.
That's what I'm gonna do.
Yes.
Boop.
Geldik. Mekan şurada. Tam önünde parking bulduk. Süper oldu. Şu parking, e, parking meter diyorlar buraya. Şimdi quarterlar yirmi beş centleri atacağız. Ve burada bekleyebileceğiz. <laughs> Allah'ım şunun ya, şu ya, çıldır ya. Dayalı. Şu an şoktayız. Charlie yıkıldı. Kafe, e, mekana geldik. Mekan açık ama patronlarını bekliyorlarmış. Açık değilmiş ki Yelp'te sabah sekizden beri açık olduğu yazıyor. <laughs> Yani eğer açmıyorsanız Yelp'inizi güncelleyin işte bak.
Careful, traffic starting to come.
Yes. Normalde burada hiçbir yerde um, yani herhangi bir, şimdi bunu söyleyeceğim gene kötü ben olacağım ama hiçbir Amerikan kafesinde orada Yelp'te yazan tarihin saatin dışında olmaz geliş gidişler.
Get it?
Neyse söz konusu biz olunca Yelp Melp umursamıyoruz demek. Neyse yapacak bir şey yok. Başka bir yere gideceğiz. Türkiye'ye gidemedik.
Be something.
Azeri'ye gidelim dedik. Cafe yirmi birini görmeniz lazım. Önünde sıra vardı. Çılgınca bir sıra. Ee, sıra beklemeyeceğiz. Daha önce çok söyledim bunu. Amerikalılar bayılır sıra beklemeye. Ama <laughs> biz değil. Bu iki hihko sıra beklemeyi sevmiyor. Yani yarım saat kahvaltı için bekleyemeyeceğim.
The, there used to be a place inside of that building that we went upstairs and we got my uh, tuxedo for my prom in high school.
Aha. Hı hı. Ooh, how exciting.
Yeah, it was. I mean, I liked it a bit.
Yes.
Okay.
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 Ay, biz kahvaltımızı ettik. Her ne kadar siz bu kısmı görmemişseniz de. Eee, Mission Cafe diye bir yer var. Mission Valley Cafe diye. Oraya gittik, kahvaltı ettik. Hatta neresi biliyor musunuz? Be- Bebeğin cinsiyetini öğrenme vlogumuz vardı ya. Melis'le falan gitmiştik. Ben ciğer yemiştim de. <laughs> Ortalık karışmıştı. O <clears throat> oraya gittik, o kafeye. Eee, ben sadece yumurtanın beyazıyla yapılmış peynirli ve sebzeli omlet yedim.
In a quarter mile, turn left.
Charlie de etli, yani etli derken işte böyle sosisli mosisli omlet yedi. Öyle şu an Coronado Island'dayız. Ne alaka bilmiyorum. Ama Charlie'nin teyzesine gidiyoruz.
Turn left toward fourth Street, then
Silver Strand
So she is it,
turn left onto fourth Street.
is it where she lives?
Silver Strand is in I B, but you have to go through Coronado basically to get there. So,
Interesting. I didn't know.
uh, I I
Evlerin güzelliği. Bende, bendeki ev ve uçak aşkı.
In four hundred feet, turn left onto C Avenue. In four hundred feet, turn left onto fourth Street. Turn left onto fourth Street.
Şu an bu arada siz görmeseniz de göbeğim açık oturuyorum arabanın içinde. Çünkü ağzım tekmeliyordu. Emniyet kemerini göbeğimin altına sıkıştırdım. Göbeğimi de açtım. Oh, yaydım oturuyorum.
houses.
Two story houses.
Yeah,
Bazı evleri e, az önce önünden geçtik ve tabii ki o anda çekim yapmadım. Bak mesela şuradaki koca örümceği görüyor musunuz? Bazı evleri Halloween için süslemişler. Az önce önünden geçtik. Ay çok güzel bir ev. Az önce bir tanesinin önünden geçtik mesela. Kocaman, yeah, it's nice.
like this, I like
Kocaman hayalet vardı evin önünde.
that one.
Yeah, not bad. Güzel bir e, muhit burası.
One, two,
Gördüğünüz gibi yani. Güzel görünüyor.
three.
Exit the traffic circle onto Pomona Avenue. In a quarter mile, turn right onto Glorieta Boulevard.
Buraya getireceksin parka çocuğunu. Tatlı tatlı güvenli güvenli oynayacak. Çünkü yani çok şehir içi sayıl, e, şehir tabii de hani çok ayak altı değil. İnşallah bir gün bize de nasip olur.
This
Burası bana İzmir anımsatıyor.
Karşıyaka'yı böyle yüksek yüksek binalar. San Diego'da <clears throat> çok alışık olduğum bir manzara değil. Turn down the music. Niye? Ay. <clears throat> Ay ne olmuş ki bitmedi ya. Miau. Göremeseniz de şu tarafımızda okyanus var.
All they're doing is renting the space.
Yeah.
Take the Coronado Case Boulevard exit.
Things I wanted to finish up all my dishes before I
Charles.
And two, because it's nothing.
left.
Uh, so how's how's your
Rosie, Rosie Coco.
How my what?
how's Linda doing?
I don't know.
No.
Oh, she's still not
She's not home yet. I don't know when she's coming home, so I want to make sure the kitchen was clean so that
Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, but I was pointing Wyoming.
Let her kiss you.
I
No, she's got bad breath.
I have done the bathroom
Bad breath.
She's a dog.
and the living room, so I just had to finish up the kitchen.
What do you expect?
Right?
So,
That's how we
and I did. I so that's done. And then I have so much stuff.
Good little girl.
I have to
whatever this means.
Where's your good girl?
put in my suitcase. I'm gonna put all the stuff that I have for the
Where's your good girl?
The, the other trip we took
baby thing shower.
took eight
And this way it's all in one spot because I have a little bit here, a little bit there, a little bit over here.
Şu, şu an bu arada bir karavanın içindeyiz. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Hayatımda ilk defa bir karavan gördüm.
Oh, and I said, oh, and then I found six uh,
Hastasıyım. <gasps> Supayça.
over to
toilet paper rolls called thing covers, and I said, hmm.
Supayça. Rosie ağzını yerim ağzını Rosie.
I said,
Ağzını yerim. Ağzını yerim çocuk.
I said, them thing rolls of toilet paper is gonna be expensive.
Ağzını yerim çocuk. Çocuk.
I said, I better take
Güzelsin. Aşırı güzelsin. Hem çirkinsin hem güzelsin.
I better look at the paper and see if my toilet paper changes.
Apayrı bir tatlılığın var ya. Hastasıyım. Kulaklarına bak Gremlin.
Gremlin.
Are you a little gremlin? Are you a baby gremlin?
Yeah. <laughs>
Güzel kızım. <laughs> Güzel kızım.
So,
Güzel kızım. Güzel kızım.
so how many places did you stop?
Ya şu yalama huyu da bırak. Şu huyu bırakacaksın. O huyu bırakacaksın.
How's your phone working? I called you and you weren't.
Isırırım bu koca kulaklarını. Koca kulak. Koca kulak.
And then I called him and he didn't answer, so I called her because I knew she always
Parlayamadım.
You, you, I had it ring once and then it stopped.
answered. Oh,
Rosie.
And then I called you back twice and it was like, I'm
not on my end.
Rose.
sorry, the call you're calling back.
Kış. Güzel kız. Biz okyanus kıyısında yürüyüşe çıktık. Kozazıyımla. Şimdi yarım saat hafif tempoda ama böyle birazcık beni azıcık nefes nefese bırakacak tempoda yürüyeceğiz. Sonra Bilemiyorum gün ne getirecek ama hava çok güzel. Okyanusun esintisi çok güzel. Aslında okyanus kenarında yürüyecektik. Kumların içinde. Fakat ne bileyim, böylesini tercih ettik. Taşın üstünde yürüyoruz. Okyanus izle izliyor. Oh my god. Oh my god. Dalgalara bak. Yarı İngilizce yarı Türkçe nasıl gıcığım değil mi? Böyle hava çok güzel. Mis gibi havayı içimize çeke çeke yürüyoruz efendim bizler. Yürüyoruz efendim. Okay.
Birdie.
Birdie. Sızlar yüreğim sızlar.
There it is.
Dağlar.
Oh, walk fast, you said.
Hey.
Oh, great.
Harika görünüyor okyanus bugün. Harika. Woohoo.
Oh yeah, those are nice waves.
Yeah, it's really nice. Burada sanırım bir düğün gibi bir şeyin hazırlığı yapılıyor. Çiçekleri görüyor musunuz? Çok hoş görünüyor. Eve geldik ve kapının önünde bunu buldum. Paket vardı. Ayaklara bak. Kuş. Kuş ayağı. Benim kızım da bir kuş olacak kendisi. Böyle Şırnak'tan Dilara göndermiş bunu. Dilara'cığım çok teşekkür ederim. Bu daha önceki Dilara değil. <laughs> Bir başka Dilara. Çok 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 teşekkür ederim. Çok tatlısın. Zahmet etmişsin. Çok sağ ol. Bir tane daha var. İki tane şey göndermiş. Sağ olsun. Öldüm bunlara. Çorap. Kızımın çorapları. Daha önce söylemiştim ki yani Biden muhtemelen bu konuyu söyleyecek. Her şey pembe olsun sevmiyorum. O yüzden genelde böyle soft renkler seçmeye çalışıyorum ve inanılmaz tatlılar bence. Allah'ım. O ayakları bunların içinden çıkarıp çıkarıp ısıracağım. Çünkü bebek ayağı deliliği var bende. Bunlar aşırı tatlı. Çok ama çok teşekkür ederim tatlım. Selamlar. Alın size açısı değişik kamera. Şu cama takılan zımbırtılardan aldım. Yalnız beklediğim kadar iyi kaliteli görünmüyor. Ümit ediyorum yarısında lap diye düşmez şeyin. Ama bir öncekine göre biraz daha iyi bence açı. Yani tam önüme koyamam. <laughs> Haliyle yolu görmem lazım. Ama sizi şöyle kenarıma koydum. Ümit ediyorum oradan düşmeyeceksiniz. Ümit ediyorum. Sağlam duruyorsunuz. Pencereyi kapatayım. Hava biraz soğuk. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Aslında eee, şey yapmayacaktım bugün. Bu araba çekimini yapmayacaktım. Sırf şu kamerayı denemek için, kameranın açısını vesaire denemek için yaptım. Çok üst üste böyle araba olayını yapmak istemiyorum. Biliyorum sevi- sevenleriniz var. Sevmeyenler de var. O yüzden çok üst üste yapmak istemiyorum. Ama dediğim gibi arabanın kamerasının açısını denemek istedim. Yani şu kamera olayını denemek istedim. Her neyse. Ee, bugün dışarıdaydık tüm gün.
Bir kahvaltıya diye çıktık. Eve döndüğümüzde saat dört civarıydı. Sonra eve gelince ben bir salata yaptım. Ton balıklı. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Hiç diyet ton balığı sevmiyorum. O yüzden o yağda olanlardan alıyorum. Fakat yağını tamamen süzdüm. Ve salataya ekstra ayrıca yağ tabii ki koymadım. Ee, yeşil salatanın üstüne bir tane domates dildim. İçine de ton balıklarını, ton balığını koydum. Küçük konserveler, yani çok büyük bir şey değildi. Limon sıktım. Onu o şekilde yuttum. <laughs> Ee, ve gayet güzeldi. Tabii ki doymadım onunla. Ama zaten işte yani böyle çok doymadan az az sık sık diyorlar. Sonra çıkar ayak, yani yaklaşık onun üzerinden aslında iki saat geçse iyiydi ama işe gitmem gerekiyordu. iki saati bekleyemedim. Bir saat kırk dakika falan oldu. Ee, süt içtim bir bardak. Şimdi işe gidiyorum. Akşam da iş yerinde muhtemelen ızgara tavuk ve salata yiyeceğim. Yani hep söylediğim gibi elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ne kadar başarılı olacağım göreceğiz. Yürüyüşümüzü yaptık. Hatta yürüyüş hemen hemen otuz beş kırk dakika kadar. Ay, yürüyüşü yapıp döndükten sonra böyle bildiğiniz nefes nefeseydim ki çok aşırı yormamaya çalıştım kendimi. Çünkü dün de oldu bu. Hatta bazen iş yerinde de oluyor. Böyle eğer çok hızlı hareket edersem sağ tarafım sanırım kasığım ağrıyor. O yüzden çok aşırı yani tutup da coşamayacağım. Ama işte yürüyüş lazım diye yaptım. Bakalım. Bakalım. Çılgınca uykum var ya. Uyumak istedim aslında bugün. Yani işe gitmeden şöyle bir, bir iki saat uyuyabilsem süper olacaktı ama fırsat olmadı. Bir de bugün gece on ikiye kadar çalışıyorum. Ne edelim? Makyaj yaptım bu arada. Yani <laughs> kör değilsiniz. <laughs> Niye sanki öyleymişsiniz gibi açıklıyorsam. Makyaj yaptım. Öyle. İyiyim yani, öyle çok dünkü kadar olayın şokunda moralsiz falan değilim. Gidip biraz burada Trader Joe's diye bir yer var ve böyle güzel organik falan biraz da antin kuntin şeyler var <laughs> orada. Oradan alışveriş yapmak istiyorum biraz. Ee, mutfak alışverişi. Böyle sık sık atıştırmak zorunda olacağım için mesela bademle atıştırıyorum ben. Yani çiğ bademim var. Ceviz sevmiyorum. Ceviz de var aslında. Almıştık kocaman hamile olduğumu duyduğumda ama sevmiyorum arkadaş. Zorla da olmuyor. Badem, işte salatalık falan. Yoğurt. Yoğurdunu kendin yap diyorsunuz. Çok da güzel söylüyorsunuz ve ben de kendim yapmak istiyorum. Fakat gene geçmişte de bu yoğurt mevzusu olmuştu, konuşmuştuk hatta. Marketten alınmış sütle yani benim burada gidip doğal ev, ev yoğurdu bulmam Sağma süt bulma imkanım yok yani. Öyle bir imkan yok. O yüzden marketten aldığım paket sütle, marketten aldığım paket yoğurttan alınmış yoğurtla yapılan, benim evde yapacağım yoğurt ne kadar... Bu ne yapıyor ya? Niye sen yolun ortasında duruyorsun böyle gerizekalı gibi? Canım ciğerim, neyi bekliyorsun? Ee, ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ee, organik süt al, organik probiyotik küçük yoğurt al, onunla yap falan diyenler olmuş. Belki yani öyle deneyebilirim. Direkt sadece marketten alınmış sıradan süt ve yoğurda yoğurttansa e, belki organik prebiyotik her neyse bunlarla yapmayı deneyebilirim. Yoğurt yapmayı da bilmiyorum da. elli tane tarif var, vermiştiniz bana daha önce. <laughs> İnternette de bulabilirim. Hatta sanırım yoğurt makineleri falan da var. Öyle ama yani evet, yoğurt yapmayı deneyeceğim. Böyle. Ay çok enerjim düşük. Bunun sebebi uykum olması. Yorucu bir gündü benim için. Yani tüm gün dışarıdaydık. Ay bulutların hareket edişini görebiliyorum. Dünya çok hızlı dönüyormuş gibi görünüyor sanki. Böyle. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Sizi bayım bayım baymak istemiyorum. Zira enerjim düşük. Birazdan esnemelere başlayacağım. Ay bir de bu halde altı saat çalışacağım. Bu uykusuzlukta. Ama belki işe gidince açılırım. Öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir bugünün vlogu. Çok sohbetli değil ama daha çok dışarıyı gördüğünüz falan bir vlog oldu. Genelde evde yaptığım vloglarda çok fazla o, yani hiç dışarı çıkmadığım zaman um, oturup on beş yirmi dakika kamera karşısında konuşuyorum. Ama sonuçta her gün her gün her gün de o olmuyor. O yüzden böyle işte arada dışarı çıkarak, arada evde konuşarak, arada böyle arabada giderek, arada yemek pişirerek, arada şu, arada bu. Um, ne sizi ne kendimi sıkmadan çeşitlilik yaratmaya çalışıyorum. Umarım başarabiliyorumdur. Şimdi wow, what the hell? Bir şey düştü. Okey. <laughs> Kırmızı ışık, Bilgen'in veda etme vakti geldi. Böylece şu düğmeye tıklayabileceğim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarının vlogunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.